Adalet istiyoruz, alacağız.
Adalet istiyoruz, alacağız. Adalet istiyoruz, alacağız.
Devrimcilik yapmak suç değil, görevdir.
Devrimcilik yapmak suç değil, görevdir. Devrimcilik yapmak suç değil, görevdir.
Devrimci tutsaklar serbest bırakılsın.
Devrimci tutsaklar serbest bırakılsın. Devrimci tutsaklar serbest bırakılsın.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Adil yargılanma istiyoruz.
Adil yargılanma istiyoruz. Adil yargılanma istiyoruz.
Yine buradayız. Yine kapısında adalet yazan bu kurumun önündeyiz. Kapısında adalet yazan ama Türkiyeli 11 devrimcinin yaşadığı haksızlığın, hukuksuzluğun, adaletsizliğin sorumlularının oturduğu bu kurumun önündeyiz. Ve burada olmaya devam edeceğiz. Türkiyeli 11 devrimcinin yaşadığı haksızlığı, hukuksuzluğu, adaletsizliği haykırmaya devam edeceğiz. Onlara kendi yasalarını, kendi hukuklarını hatırlatmaya devam edeceğiz. Yasalarınıza, hukukunuza uyun demeye devam edeceğiz. Çünkü Yunanistan mahkemeleri, Atina Mahkemesi Türkiyeli 11 devrimciyi işte bu kurumda oturanların talimatlarıyla kendi hukuklarını, kendi yasalarını çiğneyerek haksız, hukuksuz bir şekilde 333 yıl hapis cezasına çarptırdılar.
Türkiyeli 11 devrimci yargılanmadılar. Türkiyeli 11 devrimci bir yargılama oyunuyla, bir yargılama komedisiyle, bir tiyatroyla ağır cezalara çarptırıldılar. Adil yargılanma hakları ihlal edildi. Ve bugün onlar için adil yargılanma talebimizi haykırmaya devam ediyoruz. Haftalardır haykırmaya devam ediyoruz ve haykırmaya devam edeceğiz. Aylar, yıllar da geçse bu hukuksuzluğa, bu adaletsizliğe boyun eğmeyeceğiz. En başında da söylemiştik. Türkiyeli 11 devrimcinin adil yargılanma talebi karşılanana kadar burada olmaya devam edeceğiz. Çünkü bu talep, adil yargılanma talebi, adalet talebi bizim uğruna bedeller ödediğimiz, uğruna şehitler verdiğimiz bir talep. Bugün Türkiye'de iki devrimci tutsak, bunun için direniyorlar hala. İki devrimci tutsak, Sibel Balaç, Gökhan Yıldırım adil yargılanma için, adalet için direniyor. Biz bugün aynı zamanda onlar için de buradayız. Çünkü onlar da Türkiyeli 11 devrimci gibi, Yunanistan hapishanelerinde tutsak Türkiyeli 11 devrimci gibi haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe uğradılar. Ve sadece kendileri için değil, tüm Türkiye'deki, tüm dünyadaki haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe uğrayanlar için adalet istiyorlar. Bunun için direniyorlar. Biz bugün onlar için de buradayız. Onların taleplerini de haykırıyoruz. Evet, ülkeler farklı. Onlar Türkiye'deler. Onlar Türkiye faşizminin, AKP faşizminin zulmüne uğradılar, adaletsizliğine uğradılar. Ama burada da Türkiyeli 11 devrimci, işbirlikçi Miçotakis hükümetinin, Neo Demokrati iktidarının zulmüne, adaletsizliğine uğradılar. Ülkeler farklı, koşullar farklı ama faşizm aynı, zorbalık aynı. Bu nedenle bugün buradayız. Bu nedenle bugün burada hem Türkiyeli 11 devrimcinin hem Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın taleplerini haykırıyoruz. Haykırmaya da devam edeceğiz. Bu zulüm, bu zorbalık son bulana kadar haykırmaya devam edeceğiz. Türkiyeli 11 devrimci özgürlüğüne kavuşana kadar haykırmaya devam edeceğiz. Onların adil yargılanma talebi karşılanana kadar haykırmaya devam edeceğiz. Sibel Balaç'ın, Gökhan Yıldırım'ın talepleri karşılanana kadar haykırmaya devam edeceğiz. Adalet istiyoruz, alacağız. Adil yargılanma istiyoruz, alacağız. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Adalet istiyoruz, alacağız.
Adalet istiyoruz, alacağız. Adalet istiyoruz, alacağız.
Devrimcilik yapmak suç değil, görevdir.
Devrimcilik yapmak suç değil, görevdir. Devrimcilik yapmak suç değil, görevdir.
Devrimci tutsaklar serbest bırakılsın.
Devrimci tutsaklar serbest bırakılsın. Devrimci tutsaklar serbest bırakılsın.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Sibel Bağlaç onurumuzdur.
Sibel Bağlaç onurumuzdur. Sibel Bağlaç onurumuzdur.
Gökhan Yıldırım onurumuzdur.
Gökhan Yıldırım onurumuzdur. Gökhan Yıldırım onurumuzdur.
Adalet istiyoruz, alacağız.
Adalet istiyoruz, alacağız. Adalet istiyoruz, alacağız.
Harika Kızılkaya için,
Adalet istiyoruz.
Hazal Seçer için,
Adalet istiyoruz.
Anıl Sayar için,
Adalet istiyoruz.
Burak Ağarmış için,
Adalet istiyoruz.
Sinan Çam için,
Adalet istiyoruz.
Sinan Oktay Özen için,
Adalet istiyoruz.
Halil Demir için,
Adalet istiyoruz.
Ali Ercan Gökoğlu için,
Adalet istiyoruz.
İsmail Zat için, Hasan Kaya için,
Adalet istiyoruz.
Halil Demir için,
Adalet istiyoruz.
Şadi Özpolat için
Adalet istiyoruz.
Adalet istiyoruz, alacağız.
Adalet istiyoruz. Alacağız. Adalet istiyoruz. Alacağız.
Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Halkız, haklıyız, kazanacağız. Halkız, haklıyız, kazanacağız.